Selam can dostlar. Arınma meditasyonuna hoş geldiniz. Şimdi zihnimizde, bedenimizde, hayatımızda arındırmamız gereken, temizlememiz gereken her ne varsa, hangi duygular varsa, hangi olaylar varsa onları temizlemek için şimdi bir meditasyon yapacağız. Eğer hazır değilseniz videonu burada durdurup hazırlanabilirsiniz. Ya uygun bir yere yatın ve uzanın ya da benim gibi oturarak yapabilirsiniz. Yapmadan önce, meditasyonu yapmadan önce her zaman için meditasyondan önce birazcık su içmek, suyun hafızasını kullanmak ve bedenimizde kalıcı hale getirmek için birazcık meditasyondan önce su içiyoruz. Geri kalanını meditasyondan sonra içeceğiz. Evet, şimdi hazırsak yavaşça gözlerimizi kapatalım. Ve sadece sakin nefesler alalım. Sadece nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Aldığın her nefesin burun deliklerinden geçerek bütün vücudunu dolaştığını hisset. Sadece nefesine odaklan. Nefes al ve ver. Zihninden geçen tüm düşüncelerin bir otobanın üstündeki araçlar gibi düşün. Tüm düşünceler o arabalar gibi yolda geçip gitsin. Düşüncelerinin gelip geçmesine izin ver. Sadece izleyici ol. Nefes al ve ver. Bütün bedeninin ve bütün kaslarının farkında ol.
Ve tüm bedeninin ve kaslarının senin için gece ve gündüz çalıştığını, hiç durmadan yapmak istediğin ne varsa yapmak için uğraşan bedenine teşekkür et. Bütün kaslarının gevşemesine izin ver. Bulunduğun yere ağırlığını tamamen bırak. Sadece nefes al ve ver. Kaslarına teşekkür et ve bütün bedeninin bulunduğun yere bırak ve kasların yavaş yavaş gevşesin ve rahatlasın. Bel kaslarına teşekkür et ve serbest bırak. Hayatın yükünü seninle birlikte taşıyan bel kasları. Sırtına teşekkür et. Sırt kaslarına. Sana hayatta destek olan sırtın. Bırak sırt kasların gevşesin ve rahatlasın. Rahatlamasına, gevşemesine izin ver. Omuz kaslarına teşekkür et. Omuzlarına. Bugüne kadar hayatın tüm yükünü seninle birlikte taşıyan omuz kasların, omuzların ve sadece şu an için omzundaki tüm yükleri bırak ve kaslarının gevşemesine izin ver. Omuz kaslarının gevşemesine, rahatlamasına izin ver. Boynuna teşekkür et. Boyun kaslarına, başın ve bedenin arasında harika bir köprü olan boynun.
Boynundaki bütün kasların gevşemesine, rahatlamasına izin ver. Bırak tamamen gevşesin ve rahatlasınlar. Boynundan geçen tüm sinirlerin gevşemesine izin ver. Nefes al ve ver. Başına teşekkür et. Beden, zihin, ruh arasında harika bir iş yapan başın. Başındaki tüm kasların gevşemesine izin ver. Alın kaslarının gevşemesine izin ver. Yanak kaslarının gevşemesine izin ver. Çene kaslarının gevşemesine izin ver. Ve dilini serbest bırak. Bütün bedenin şu anda gevşedi ve rahatladı. Şimdi harika bir yoldayız. Bu yol öyle bir yol ki her iki tarafında ağaçlar var. Ve o ağaçların, dalların, yaprakların arasından süzülen güneşin ışıkları senin yolunu aydınlatıyor. Harika. Ve şimdi yavaş yavaş öyle güzel bir yere geliyorsun ki bu alan, geldiğin yer, sadece orada sen varsın ve hayatında neyi istemiyorsan, neyi bırakmak istiyorsan, seni yoran ne varsa, tüm negatif duygu ve düşüncelerin neyse, Hepsini orada bırakacağız. Bu bulunduğun yerde bir ateş yanıyor. Etrafı kuyu gibi taşlarla çevrili ama içinde ateş var bunun. Çıtır çıtır yanan odunlar ve onun yanında oturacağın harika bir yer. Ve bu ateşin başına oturuyorsun. Kendinle baş başasın. Ve tüm negatif duygu ve düşüncelerini bu ateşe atmanı istiyorum. Zihnindeki negatifliklerin, düşüncelerinin hepsini bu ateşe atıp yanmasını seyret. Geçmişte yaşadığın tüm üzüntüleri bu ateşin içine at ve yanmasını seyret. Geçmişte yaşadığın tüm kalp kırıklıklarını, onları da o ateşin içine at. Geçmişte yaşadığın tüm öfkeleri yine o ateşin içine at. Ve geçmişte yaşadığın ve şu anda hala devam eden, seni yoran, üzen ne kadar olay varsa hepsini o ateşin içine at. Üzüntülerini at onun içine. Ve umutsuzluklarını, geçmişten bugüne kadar getirdiğin umutsuzluklarını at o ateşin içine.
İçinde yara olarak düşündüğün acılar neyse onları da o ateşin içine at ve yanışlarını seyret hepsinin. Ve şöyle kendine bir bak. İçinde negatif duygu ve düşünce kaldı mı? Seni üzen olaylar kaldı mı? Eğer kaldıysa onları da onun içine at. Kalp kırıklıkların kaldı mı? Bir bak. Eğer kalan kalp kırıklıkların varsa onları da at o ateşin içine. Harika. Geçmişten getirdiğin tüm üzüntüleri, keşkeleri, hepsini o ateş çukurunun içine at ve yanışını seyret. Harika. Bedenindeki tüm seni yoran, üzen, ilerlemeni engelleyen, bedeninde seni rahatsız eden ne kadar olumsuz duygu varsa, ne kadar üzüntü varsa hepsini o ateşte yaktın. Tamamen o ateşin küllenmesine bak. Harika. Ateş yavaş yavaş sönüyor ve içinde gri küller kaldı. Tamamen tüm seni yoran, üzen, engelleyen ne kadar duygu, ne kadar olay varsa hepsini kül ettin.
Şimdi oturduğun yerden şöyle bir kalk ve ileriye doğru baktığında hayatında olmasını istediğin ne varsa onların orada olduğunu görmeni istiyorum. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin ve hayatında yeni bir iş mi istiyorsun ya da işinde yükselmek mi? Onları görmeni istiyorum. Bir ev, bir araba ya da ne istiyorsan, hayatta istediğin şey ne? Tam karşında ve birkaç adım attığında ona ulaşabilecek durumdasın. Tüm negatifliklerden arınmış, önünü tamamen açmış durumdasın. Küllerinden yeniden doğan bir anka kuşusun sen şu anda. Harika bir yaşam için çalışmaya, emek harcamaya, rahatlamaya, sevgiyi bütün içinde hissetmeye, huzuru, sağlığı hayatında yaşamaya başladığın an şu an. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Ne söylemen gerektiğini biliyorsun. Nasıl çalışman gerektiğini biliyorsun. Kendini seviyorsun. Olduğun gibi seviyorsun. Beğeniyorsun ve onaylıyorsun. Ve şu anda kalbinden yavaşça dışarıya çıkan pembe bir ışık Bütün etrafını sarıyor. Auran tamamen pembe oldu. Ve bu aura öyle bir gelişiyor ki bulunduğun bütün çevreyi sarıyor. Bu senin için tam bir koruma kalkanı. Sevgiden oluşmuş bir koruma kalkanı. Senin bundan sonraki yaşamın tamamen güzellikler, iyilikler ve refah içinde geçmesi için yapacağın her şeyi biliyorsun ve hayatın akışında gitmeye başlıyorsun. Tüm bunları gördün ve öğrendin. Şimdi bulunduğun yere doğru yavaş yavaş geliyorsun. Yine o her iki tarafında ağaçları olan yoldasın. Dalların, yaprakların arasından süzülen güneşin ışıkları yolunu aydınlatırken içini ısıtıyor. Hafif esen meltem rüzgarı yüzüne sanki yalayıp geçiyor. İçine bir huzur doluyor o meltem rüzgarıyla. Yavaş yavaş bulunduğun yere doğru geliyorsun. Harika. Derin bir nefes al ve şu anda bulunduğun yeri hisset. Bütün bedenini yavaş yavaş hisset. Kaslarını tamamen hisset.
Şu anda bulunduğun yerdesin. Derin bir nefes daha al ve ver. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça açabilirsin. Evet. Ve kalan suyunu yavaşça içmelisin. Tabii kendine geldiğinde. Ben de sizlerle birlikte yapıyorum. O yüzden de uyanması, kendine gelmesi biraz zaman alıyor. Umarım hepiniz için çok güzel bir meditasyon olmuştur. Ne zaman yaparsanız hiç önemli değil ama bu sıralar yapmakta çok fayda var. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.